Peki şimdi gelelim ilişkilerde egonun oynadığı oyunlara. Bakalım egonun tuzağına düşüyor musun, düşmüyor musun? Genelde ikili ilişkilerde ama her tür ilişkiyi de ilişki içinde geçerli. Egonun müthiş stratejisi şudur. İşler nasıl olsa kötü gidecek. Öyleyse ben önce davranıp bu işi sabote edeyim. Farkına bile varmadan yaparsınız. Öyle sinsi yapar ki hiç farkında olmadan sabote edersiniz. Ve türlü türlü bahanelerle size hata yaptırır. Peki bu nasıl olur? Diyelim ki karşı taraf bir hata yaptı. Hemen ona savaş açar ve döngü başlar. Ya farkına bile varmadan savaş açarsınız. Ee, en ufacık yaptığı bir hatada, söylediği bir sözde devreye girer. Türlü senaryolarla sizin modunuzu aşağı çeker ve hemen kalkanları kaldırır ve savaş açarsınız. Çoklukla danışanlarımda görüyorum. Genelde bayanlarla çalışıyorum yüzde doksan sekiz oranında. altı ay, sekiz ay, bir yıl önce istediği gibi bir ilişki yok. Ee, o istediği ilişki, o istediği kişiyi yaratmışız hayatında gelmiş. İşte birçok yerlerden geçmiş ilişki oturmaya başlıyor. Tam her şey yolunda. Hemen sabotajcı devreye giriyor. Ego devreye giriyor. Karşı tarafın söylediği en ufacık bir sözde hemen senaryolar üretmeye başlıyor. İhtimaller üretiyor. İşte bunun için dedi, şunun için dedi. Belki hani karşı taraf sadece çok masumane bir şey söyledi. Hiç fark etmez. Hemen olumsuz senaryolar yazılıyor. Hemen ego taktikleri devreye giriyor. Küsmek, alınmak, olumsuzluğa düşmek, kıyaslamak, ego taktiklerini anlatmıştım. Hemen onlar devreye giriyor ve farkında bile olmadan aslında ilişkiyi sabote ediyor kişi. Ve ben bana yazdıklarında hemen uyarıyorum. Ama diyor ki ben karşı tarafa bu düşüncelerimi dile getirmedim. Hiç fark etmez. Manyetik alanından karşı tarafa bu bilgiler gidiyor. Çünkü her birimiz bilinçaltı düzeyde görünmez ağlarla birbirimize bağlıyız. Ve manyetik alanını bozdun şu anda. İlişkinin bozulması an meselesi. Dikkat diye uyarıyorum bunu gördüğüm zaman. Lütfen siz de özellikle ikili ilişkilerinize bu gözle bir bakın bakalım. Nerelerde, ne zaman, hangi duygu ve düşünce aktive olduğunda bu durumu yaşıyorsunuz. Katkısı ve şifası bol olsun. Görüşmek üzere.